Herkese hayırlı cumalar. Okula gidiyorum Duru'yu almaya. İstiklal Marşı okunur. Sesler geliyor. Sonra bir markete gireceğim. Duru şimdi bir şeyler yiyor. Hemen ben de mutfağa girdim yine. Çörek otlu kurabiye yapacağım. Azra kızlarla parkta bir şeyler yiyecekmişler. Hava bugün güzel. Yani serin olsa da yine de güneşli, güzel görünüyor. Dedim çörek otlu kurabiye yapayım bari. Şimdi 100 gram kadar burada tereyağı ya da tereyağı kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Yarım çay bardağı çörek otu var. Yumurtamızı da kıralım. Bir tane yumurta koydum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar toz şeker koyuyoruz. Ve bir çay kaşığı dolusu da tuz koyacağım. Şöyle tuzumuzu da alalım. Hatta çok az daha koyayım. Tamamdır. Şimdi kabartma tozu ve un ekleyeceğim. Güzel bir hamur yapalım. 2,5 su bardağı kadar un aldı arkadaşlarım. Hemen şöyle toparladım. Güzel bir hamur oldu. Kıvamı zaten bu şekilde. Şimdi hemen misket büyüklüğünde şekil vereceğim. Hatta tepsim de burada. Şöyle yağlı kağıdını hazırladım. Azra gelene kadar zaten pişmiş olur. Şöyle ufak ufak. Bu çok güzel oluyor. Uzun zamandır yapmadım ben de bunu. Aklıma geldi. Aslında şey yapacaktım. Elmas kurabiye yapacaktım. Neyse dedim bunu yapayım. Tuzlu olsun. Şöyle. Misket kurabiye de diyorlar. Çörek otlu kurabiye de diyorlar. Üzerine yumurta sarısı sürüp fırına vereceğim. Bu kadar. Şöyle misket şekli verdim. Yumurta sarısı süreceğim. Fırında çalıştırdım, ısınsın. Aslında üzerine susam da şey yapacaktım. Susamım bitmiş. Bulamadım. Var zannediyordum. Böyle de olur da üstüne şey de yakışıyor yani. Ekstra susam da serpince yakışıyor, böyle kıyır kıyır güzel oluyor. Bugün Rıza da evde izinli. Pazar çalışacakmış. Kahvaltıyı onda geç yaptık. Evi toparladık. Hatta o evi süpürdü tekrardan. Dün o kadar evi temizledim. Sanki var ya hiç böyle süpürülmemiş gibiydi gerçekten. İnsan şaşırıyor yani.
Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Pişmeye gönderelim. Kurabiyeleri çıkardım arkadaşlar. Çok güzel koktu vallahi buralar. Şöyle altı da güzel pişmiş. Azra da bir yarım saate gelir herhalde. Şimdi Rıza az bir çay yapmıştı. 2 tane yiyeyim burada sıcakken. Saatler 5.30 gösteriyor. Vallahi ancak gelebildim. Üstümü başımı değiştirdim. Ev kıyafetleri vardı da şöyle bir eşofmanla sivit giydim. Kardeşim gelecek şimdi, onu bekliyorum. Ona geçeceğiz çay içmeye. Bugün Nuray'la konuşmuştuk. İşte normalde çarşıda buluşacaktık 5'ten sonra İsmail'in çıkış saatine yakın. Çarşılarda bir şeyler yapacaktık. Hava birden yine soğudu. Ben de dedim ki geç oldu. O da abla o zaman bana çaya gelin buyurun dedi. Bisküvi pastası yapmış benim geçen akşam yaptığımdan. Aa dedim, ben de kurabiye yapmıştım. Biraz kurabiye var dedim. Azra da geldi zaten az önce. Dedi o zaman çay içelim biz de. Çarşıyı boş verdik yani. Kardeşime gidiyorum. İsmail yeni çıkmış. Yemek faslını hallettik. Bulaşıklarım var biraz. Onları makineye atacağım. Hatta yetişir herhalde İsmail gelene kadar hemen makineye atayım. O tarafa geçeceğiz. Bugün çok bir şey yapmadık evde. Günlük işlerimiz. Rıza izinliydi zaten. O evi süpürdü. Ben kalan işleri hallettim. Sonra Duru'yu okuldan aldım geldim. Sonra işte kurabiye yaptım. Biraz işte Azra aldı. Biraz daha kurabiye var. Onu da oraya götürürüm. Böyle yani, sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bakalım orada artık çay faslında görüşürüz. Şimdi giderken eli boş gitmeyeceğim. Nuray'a sos götüreceğim. Annem de vermiş ona. Ona ayrı sos yapmadık bu sene. Zaten zamanında geçmişti artık domateslerin. Annem de hem menemen vermiş herhalde hem sos vermiş diye biliyorum. Benimkilerden de götüreceğim. Afiyetle yesinler bakalım. Şuraya koyayım. Kurabiye de koydum. Giyindin mi Duru?
Giyindim.
Tamam, geliyorum. Hemen şunları makineye atayım. İsmail de geldi içeride eniştesiyle. Bırakmayayım. Makineyi çalıştırayım da yıkanmış olsun. Bulaşıktan yana o kadar bereketliyiz ki. Azra kurabiye alıp parka gitmişti biliyorsunuz. Azra'yı da çağırdım tabii. Zaten bayağı olduydu. Kurabiye bu arada harika olmuştu. Zaten o güzel oluyor da yapmayanlarınız varsa aranızda çayın yanına çok güzel oluyor. <clears throat> Makine tamam. Ne kadar bulaşıktan bereketliyiz ya. Şu tencerenin içindeki kaşığı da alayım. Burayı da hallettim, tertemiz yaptım. Yemeği artık gece dolaba kaldırırım gelince. Bulaşıkları da artık gelince yerleştiririm. Gidelim bakalım çay içmeye gelin hanımın ellerinden. Biz geldik. Bir saat falan oldu. Şimdi büyük çaydanlığa çay yaptı Nuray. Pastayı keseceğiz. Tatlımız da var.
Evet.
Airfryer'da şey yapıyor. Annesi içli köfte vermiş. İçli köfte deneyeceğiz. Bakalım Ayten abla nasıl yapmış. Buradan ellerine kollarına sağlık. İzliyorlar beni. Selamlar olsun. İçli köftesini deneyeceğiz şimdi çayın yanında. Evet, Nuray da bisküvi pastası yapmış böyle. Demiştim zaten size. Şimdi onu keseceğiz. Kurabiyemiz var. İçli köftemiz var. Mis gibi değil mi Duru? <laughs> Bunu sen kes diyor da internette bunun bir sürü farklı kesimi var. Ben şöyle yan yan kesmiştim. Bir de şöyle böyle böyle de kesiyorlar. Şöyle şöyle. Öyle mi yapsak? Bir böyle, bir böyleydi.
Ay nasıldı? Tabii şöyle, şöyle. Böyle böyle gideceğiz bak. Nuray.
Evet canım.
Bu küçük ama bu bıçak dur.
Yeni aldım onları.
Evet bu bıçak. Yeni mi aldın?
Ha, takım aldım ha.
Güzelmiş. Emsan'ın bıçak seti. Aa bak güzel. Hoşuma gitti. Benim bıçak sponsorum Rabia abla olduğu için. <laughs> Rabia ablaya selamlar olsun. Solingen'im. Şöyle şöyle kesiyorum. Bak tamam hatırladım şekli Nuray. Gördün mü?
Olur canım, tamamdır.
Böyle üçgen üçgen.
Tamam canım.
Çıkarırken de tabağa şimdi güzel çıkacak. Bak. Bisküvi pastası. En sevdiğimiz.
Evet.
Evet.
İsmail de çok seviyor.
İsmail evet bir şeyi. Bunu ezelden çok sever o. Bu da böyle. Sonra bunu ay yapamadım. Bak şöyle açıyorsun ya.
He, evet.
Gördün mü desenlerini?
Güzel gözüküyor.
Çok kalın mı kestim?
Yok, güzel oldu.
Yo iyi kestim.
Bence çok güzel oldu aynen.
Bak şimdi heh. O dursun neyse bölmeyelim. Böyle böyle alırız buradan hayatım.
Tamam canım.
Şu bıçak setini size de göstereyim. Emsan'dan Trendyol'dan mı aldın Nuray? Yoksa şey mi?
Karaca'nın kendi mağazasından aldım.
Ha, kendi mağazasından. Bakın böyle şef bıçağı yazıyor. Üzerinde de yazıyor ne için oldukları. Doğrama bıçağı.
Kutularına da öyle şeyleri var da bazılarını kaybettim.
Bu da ha, onları kullanıyorsun zaten şunları. Bu neymiş? Ben mi okuyamıyorum? Sıyırma bıçağı diyor. Ay bak set halinde güzelmiş Emsan'ın.
Et için.
Hoşuma gitti. Güzel güzel günlerde kullan hayatım.
Sağ ol canım.
Evet şimdi Ayten ablanın içli köftesinin tadına bakacağız. Biz yağda kızartmadık. Airfryer'de yaptık. Şöyle göstereyim. İçi de güzel görünüyor. Sen daha önce yaptın onu değil mi Airfryer'de?
Evet.
Aynen. Dur bakalım. Ne? Çikolata. <laughs> Yengen versin sana.
Hiç reklam dönmüyor.
Çay çok güzel olmuş. Nuray'cığım ellerine sağlık hayatım. Bak herkesin çayını beğenmem.
Afiyet olsun canım.
Gelinimizin çayı harika <laughs> olmuş. Kız dördüncü bardağım. He valla. Size şimdi Zonguldak'ın en güzel manzaralarından birini çekeceğim. Bakın. Buranın var ya bayılıyorum manzarasına. Nuray'ın salonu direkt böyle şeye bakıyor. Her yeri görüyor. Bak şöyle camı açalım. Bakar mısınız? Zonguldak ayağımızın altında. Buranın gece manzarası da çok güzel kız. Gündüz ayrı güzel, gece ayrı güzel. Valla. Şu yeni kilimli yolu oraya bakıyor. Çayımızı içelim. Ay. Verdi mi yenge? Hı? Dur bakalım. Dur dur düşeceğim dur.
Saat 9'a geldi. Biraz daha otururuz çünkü Nuray'cığım nöbete gidecek yarın.
Aynen, yarın iş var.
Yarın 24 nöbeti var. Senin de uykun mu geldi? Hiç uyuyacağından değil yani. Değil mi? <laughs> Ay.
Duruş pastanı yememişsin. Çikolata yiyorsun ama.
Yarım bırakıyor, yarım. Isırıyor, bir şeyleri yarım bırakıyor işte. Yarısını bitiriyor, yarısını bitirmiyor. Birazdan bize giderken çarşıda drone çekimi yapacağız ama İsmail'e lazım o. Ona da bakarız. Bu 10 Kasım için güzel bir video çekecek vallahi. Şeye koyarım, Instagram'da paylaşırım. Oradan takip edenler görür de harika bir 10 Kasım videosu hazırlıyor. O yüzden valinin oradan bir gece görüntüsü alması lazım drone'la. Bizi bırakırken oradan çekecek bakalım. Onun demin de planını projesini yapıyordu. Bize anlattı burada. Aynı böyle videoyu çekmiş hazırlamış gibi biz de heyecanla dinliyoruz. Ama güzeldi. Güzel olacak.
Aynen, şarkıyı da güzel seçtik.
2 dakikalık güzel bir 10 Kasım videosu olacak. Zonguldak Vali sayfasında yayınlanacak zaten. Güzel bir video olacak. Editör kardeşim. Editörlüğü İsmail İnam'a ait olan <laughs> 10 Kasım videomuz. Pazar günü yayında. Akşama koyar.
Aynen.
Akşama koyar onu ama.
Yok, koyar öğlene.
Hemen koyuyor değil mi?
Öğlene koyar.
Öğlen Zonguldak Vali sayfasında 10 Kasım videomuz. Hadi bakalım.
Şarkıyı da güzel seçtik.
Şarkı çok güzel.
Aynen.
Atatürk'ün sevdiği türküler arasındaymış zaten.
Evet.
Bir en başta şey geliyor Atatürk'ün sevdiği türkülerde. Eklemedir koca konak. Bir de Bülbülüm Altın Kafeste. Ay, dinlerken bile insanın böyle tüyleri kalkıyor vallahi, çok güzel.
Aynen.
Saat 11'e geliyor. Eve az önce geldik arkadaşlarım. Hemen pijamaları geçirdim. Bir Nescafe yaptım. Video editleyeceğim şimdi. Kendinize iyi bakın. Kısmetse yine görüşürüz. Ne zaman görüşürüz? Pazartesi görüşürüz. Hoşça kalın.